Hareketli takibi kapatıyorum. Bilin bakalım ne oynuyorum ben. Tabii ki Wanwan. Merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Wanwan oynuyorum. Karşımda da yanlış hatırlamıyorsam şey vardı. Layla vardı. Layla AFK gibi kulenin altında duruyor. Bir de sürekli bu tuşa şeye basıyorum ya. Zıplama yerine. Eğer ki böyle harici ses gelirse o yüzden özür dilerim. Buradan krebi alayım. Kaçmıyorsun da öyle mi? Kule altı. Keserim o zaman. Glow ve Harley bu tarafa doğru geliyor.
Kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Ufaktan kaçalım. Karşı takım bayağı sıkıntılıymış. Hani Glow var. Glow vermişiz ve şey var. Kagura var. Cici var. Baya baya hard yani.
Can yakar.
Ve seni unutmuştum Harley. Bir de Harley varmış. İlhama bastırdın bana ya. Ama basmasaydım da ölecekmişim. Neyse ben gideyim. İlhamın Wanwan için bir artısı daha var. Dostlarım hareket hızı sağlıyor. İlhama bastığın zaman daha hızlı hareket. Bu saldırı yerine de geçiyor ya. Yani o yüzden kaçmanız gereken pozisyonlarda falan hayat kurtarabilir. Ben çoğu zaman basıyorum. Glow gelmiş yine. Oğlum bu arada Glow oynasak ya. Çok özledim ha. Çok sapık bir şampiyon.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Ah Harley. Gelme. Bu maçtan sonra belki şey yapabilirim. Glow oynayabilirim. Yok, orası sıkıntı. Oraya oynayacak mısınız? Evet, kaplumbağaya bakalım. Geliyorum. Çaldırmayalım. Mümkünse. Evet, bende kaldı. Şu Layla'yı bir keseyim ben ya. Vallahi tilt oldum. 2 sabahtır kesemiyorum. Sonra bizimkilere doğru gitmeme gerek var mı? Yok, dağıldılar herhalde. Yok, varmış. Hala Gloo orada. Sıkıntı yaratıyor. Oynayın. Geldim. Ha, Harley kaçtı. Ama Gloo. Seni kesebilir miyim lan acaba? Bayağı da kastım ha, belki keserim. Dur bir deneyelim. Evet, Martis aldı. Güzel.
Kagura geliyor. Ve Layla bu kulenin altından çıkmaz. Bari bu kulesini açalım. Açabilirsek. Yok. Onu çok uzaktan vuruyorum Layla ya. O kule açıldı sanırım. Fight'a yetişebilir miyim? Ha, Harley. Harley'e yetiştim. Madem buraya kadar geldim, acaba Lord mu alsak gençler? Ufaktan bir Lord alalım mı?
Değil,
Sisi'ye girebiliriz. Kulesi duruyormuş ama. Harley ve Kagura da geliyor.
Asla.
Evet, burada bir şeyler olabilir. Glow 15 kişinin arasından kaldım. Benim kule gidiyor aşağıdan. Hemen koşarak koşar adım yetişelim.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Aferin. Tabii ki. Aha. Harley. Sana bir ulti açsam Harley'i de keserim, evet. Hurra. <laughs> Şapka seni kurtarmaz Harley. Ortada yine bir savaş dönüyor. Oraya yetişelim. Artık tuttuğumuzu. Takım çok iyi lan. Takım hiç fena değil ha. Bu kuleyi alırız. Benim koridorlar hep kendi başına ilerliyor ya. Bak bu kuleyi de açmışlar.
Keşke biraz daha uzun olsa.
Oraya doğru geliyorum. Oo, hard olacak gibi. Glow birinin üstündeyken ben ulti açamıyorum değil mi? Sanırım böyle bir şey durum var. Kagura gel lan, 3'te 3 atayım. Işından attı, şemsiye attı, bir şeyler attı. Minyon olsaydı bitirirdik bak. Bir tane minyon var, o da canı yok. Ben Lord diye düşünüyorum ama bizimkiler agresif yapıyor lan. Biter mi acaba? Bu kadar kısa sürede. Biterse güzel.
Al işte bak, karşı takıma gelen Gloo böyle oynar. Birazdan ben de yapacağım. Bitirmezsek birazdan Layla bize vuracak abi. Bence bitirelim. Nereye kayboldu lan o? O da gitti. Bir tek Layla kaldı lan, biter herhalde. Bence daha fazla uzamasına gerek yok. Hatta ilhamım gelirse Layla'ya kule altı da girebiliriz. Evet, bitti. Teşekkürler dostlarım buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki karşılaşmaya geçelim. Build şey ekranı, sonuç ekranını göstereyim. Bu şekilde. Sonunda Gloo alabildim. Melissa var karşıda. Dyrroth, Vretrin, Vexana ve Belerick var. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Gloo özledim ama oynamasını gerçekten. Çok eğlencelidir, biraz sapıktır. Maçta başlarsa tabii. Evet. Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Gloo oynuyorum.
Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Gloo oynaya Gloo oynayalım.
Minyonlar doldu.
Acaba kimi darlasam şimdi? <laughs> Onu düşünüyorum. Rakip maviye bakalım önce. Oğlum Belerick de bizim maviye gelmiş lan. Vexana. Sen beni görünce mi Vexana aldın yoksa?
Dostum gitme.
Belerick. Belerik'le vs atıyoruz.
Çukur.
O pek kimsenin umurunda değiliz sanki Belerick. Ne senin takımının ne benim takımım. Akdeniz Fight'ına gelecek var mı? Birazcık bunu darlayayım. Vex. İkinci yetenekte yakalanmamam lazım sana. O yüzden buraya darlayabildiğimiz kadar darlayalım. Bunu çekin ama onu. Heh. Çalmış gibi gözükebilirim ama kaçacaktı yani. Belki de kaçmayacaktı şimdi. <laughs> Belli mi olur? ADC'ye bakalım, Melisa var sanırım. Melisa. Ulan yürüyeceksin sandım ya. Bizim ormanda bir adet VS atan Karine var. Ormanla VS atıyor Karine.
Orman canavarına ölürse şey yapmam, şaşırmam yani. Bakalım bakalım Melisa. Aa. Çok kalabalıkmışsınız siz. Ah bir dört olsam var ya şuradan. Vexana da geldi. Acaba şuraya oynayabilir miyiz? Öleceğim sanırım. Aha ulti geldi. Şimdi laciverte boyadım seni. <laughs> Gel bakalım Melisa şöyle. Hurra. Nice. Vexana halledersin sen onu.
Minyonları kesmemi bekle.
Glow kill'i mi kovalayacaksın, beni mi koruyacaksın? Ya ikisini de yapsam nasıl olur, sana uymaz mı? Mesela şurada çok güzel killer var. Mesela bu. Bunu şöyle attırsam. Bir de buraya. Güzel, 2'de 2 attı, gördün mü? Seni koruma alanda yani XP'yi koruyarak da yapabilirmişim demek ki. Sonuç olarak her şey ADC için değil, XP'den de olabilir.
Bir kule yıktı.
Ama yine de Hanabi güçlü bir ADC olduğu için destek vermek de gerekir tabii. Melisa, sen ultideyken ben sana çıkabiliyormuşum lan. Güzel. Artık kaçacak pek bir yerin yok Melisa. Hurray. Bu arada şu alev atışını ben pek kullanamıyorum. Niye alıyorum emin değilim ha. Özellikle Glow'da mesela nasıl kullanılıyor? Yani ne zaman kullansam yani yönlendirmek istediğim tarafın aksine gönderiyorum adamı. <laughs> Çok saçma bir şey çıkıyor ortaya. The Rot. Nerede? Ha, buradaymış. Minyonlarınla birlikte seni şu tarafa doğru çekelim. Kaçamazsın. O bayağı öne geçmişim ha. Ben bunu da keserim. <laughs> Bu buradan çıkmaz. Biz kaplumbağaya bakalım. Kaplumbağa önemli. Fred o çalıda mısın lan hala? Aşağı iniyor herhalde. Hanabi'ye baskına gidiyorlar. Geliyorum. Siz demek ki Hanabi'ye baskın atacaksınız ha? Bence o kadar kolay değil ya. Hanabi sen de kaçsan oğlum. <laughs> Melisa, ne haber? Kule altı giremez miyim sanıyorsun? Ha, demek ultin var. Bence bu pek bir işe yaramaz. Çünkü benim de ultim var. Hurray. <laughs> Kill kovalayan Gloo. Ama yani. Son anda olur mu ya Belerick? Son anda geliyorsun ha. Az kalsın postu deldiriyordum. Oğlum ne vurdu lan öyle? Neyse şu Dyrroth'a çıkalım bari. Ben Fred'e bir şey yaparım sandım ama olmadı. Melisa yine şansını zorluyorsun sanırım. Ve ölüyorsun. Ah Vexana. Counterlayamadın mı lan Gloo'yu? Ben yine de ışından taraftarıyım. Gloo'ya bu savaş büyüsü olarak bence. Fiske almak daha iyi. Dyrroth seninle birlikte şu arkadaşların üstüne hoplayabilir miyim? Oğlum çok güzel oldu lan bura. Yani Gord da güzel ulti açtı. Hiç fena değildi. Hadi be. İkinci yetenek de gelmişti halbuki. Bir saniye bekleseydim Dyrroth'u keserdim. Şunlara birazcık kışkırtma yapayım mı?
Kalabalık iyidir. Kim aldı bunu?
Çıkın sana lan kulenin altından. Belerick tuzağıma düşecek sanki. Az daha gel Belerick. Bence bu kadar gelmek yeterli. Seninle bir gezintiye çıkalım şuraya doğru. Aman tanrım. Gord çok güzel ultiler açıyorsun lan. Vallahi bravo. Bir kişi kaldı lan. Bitirebiliriz aslında. Dyrroth kalmış.
Dostum gitme.
Onu da aldık.
Gitme kal.
Benden nasıl can yeniledi lan Dyrroth? Demek ki o da counterlıyor. Seri bitirin. Bıraksanız bitiririz aslında. Fredrin. Kardeşim senin üstüne çıkarsam be de böyle. Kimse yok mu lan şuna vuracak? Gord ulti açsana oğlum. Adam beni base'ine götürüyor. Hayır. Oyuna girmeden adam evet dedim size. Biter herhalde ya. Kuleye vur. Ha, vurmanıza da gerek kalmadı. Direkt bitti. Teşekkürler dostlarım buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki karşılaşmada görüşelim. Itemlar böyleydi dostlarım. Hepsini tamamlayamamışım ama böyle yani. Evet, hadi bakalım. Klasikleşmiş olan gösterimizi sunalım. Selena ile devam dostlarım. Karşımda kim var lan? Eudora. Yenilenmiş Eudora.
Eudora pek bir değişiklik göremiyorum sende ama. Eudora maçı da yapalım. Merak ettim nasılmış diye. Sanırım spesifik olarak bir ultisinde değişiklik var. Hani tek bir kişiye değil de alan olarak atıyor sanırım. Yanlış bilmiyorsam tabii, bakarız, inceleriz. Bizim Zilong boş durmuyor. Görüş görüştür geldim. Hurray. Bam. Ve yeterli. Burada daha fazla uzatmaya gerek yok. Hemen hızlıca bir ADC ve Layla o şekilde durursan eğer. Tutun. Hurray. Bam. Fevkalade. Dyrroth'u da tutarız. Ama oynayamayız. Çok kalabalık oldular. Kaçalım. Please. Gelecek misin? Oğlum bunu yapma lan. Bunu yapma. <laughs> Adamı atıyla mezara gömerler. Aynı ahiret inancı olan ilkel kabileler gibi. <laughs> Yukarı gidelim. Aha, savunmasız yenilenmiş bir Eudora görüyorum. Aman tanrım Eudora. Hurra. Fazladan kaydım. <laughs> Gökkıran infaz atıyor ya bazen. Hemen aşağı gidelim.
Onların o şeytani kalplerini bir bir
Tam bak şu hizadan atıyla birlikte. Aa, atı yokmuş bu sefer ama kaçamazsın. Atın olmadığın için değil ha. Olsaydı da kaçamayacaktı. Aynı bu Dyrroth gibi. Dyrroth, minyonlarınla birlikte geldiğin yere geri dön. Eudora oradaki çalının içine, yo, buradaymış lan. Günahını aldım, görüyor musun? Tutun Eudora. Hurray. Bam. Hayır, bu kadar agresif yapmaya hakkınız yok ki. O kadar geridesiniz hala agresif yapıyorsunuz. Leomord. Sen de öldün kardeşim. Kaplumbağayı alalım. Şuradan. Aha Eudora. Hayır Eudora. Eudora. <laughs> Yani o kadar da değişmemiş Eudora. Bence aynı duruyor. Layla ya da Thamuz. Thamuz daha mantıklı. Ultisini de henüz kullanmadan. Tut bakalım Layla. Sen de... Hura. Bizim takım nerede öldü lan acaba? Takım dağılmış.
Eudora bak şuradaki çalıda diyecektim de kafama ulti attı ya. Ayıp değil mi lan? Bir tane Dyrroth'a iki kişi gidiyorsunuz. He. <laughs> Şimdi chat'e yazacak. Anca 3 kişi gelin yazacak. Yani bu Lord'u birileri tutması gerekecek sanırım. Madem fight var, o zaman biz de varız. Bizim bu kuşun pek şey yapamıyor herhalde ya. O kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Bunu da alabilir miyiz? Bam. Oğlum base'e gidiyordum. Layla. Hanabi. Hayır ya. Sorry about that. Vallahi base'e gidiyordum. Özellikle Leomord çok agresif yapıyor diye görüyorum. Bir de Dyrroth. Canı görüyor musun? Canı topuğunda kaçıyor. Şöyle bir görüş. Kimse de alev atışı da yok tabi. Tut lan oğlum çok yakından ha. Neyse alırız. Hiç fena değil. Rakip katledildi. Lord alıp... Yo, Lord'a da gerek yok aslında ya. Direkt biter mi ki?
Neye dönüştüreyim istersin?
Benim oraya gitmeme gerek var mı? Yokmuş. Teşekkürler dostlarım buraya kadar izlediğiniz için. Beğenip takip etmeyi unutmayın.